Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Uzak Şehir yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Oldukça güzel bir reyting alan dizi bu sezonun en gözde dizisi. Muhteşem oyuncu kadrosuyla herkesin gönlünde taht kuran Uzak Şehir'den gelen e, kamera arkası paylaşımlar, bölümden olan görüntülerde yoğun ilgi görüyor. İşte sizler için dizimizin oyuncularından muhteşem kareler bir arada. Başrollerini Sinem Ünsal'ın ve Ozan Akbaba'nın paylaştığı dizinin çekimleri Midyat'ta devam ediyor. Yöresel diziler her zaman sevilen olmuştur. Bu sezonda en çok izlenen, en çok e, ilgi gören diziler arasında ve reytingleri de oldukça yüksek. İşte sizler için dizinin yeni bölümünden yepyeni fotoğraflar. Alya çocuğunun geleceği için Cihan'la nikah masasına oturması Sadakat'ın nefretini iyice körükler. Sadakat Alya'ya dünyayı zindan etmek için eziyetlerinin dozunu gitgide artırmaya başlar. Cihan Deniz'i bir alabora gibi büyütmeye ant içmiş olan Sadakat, Alya'yı hiçe sayarak bu yemini gerçekleştirmek için ilk adımını atar ve Alya bu toprakların geleceğiyle bir kere daha ama bu defa daha sert bir haliyle yüzleşir. Alya güçlü kalabilmek için attığı adımları fırsata çevirmek isteyen Demir, Alya'nın karşısına reddedemeyeceği bir teklifle çıkar. Demir'in hamlesinden haberdar olan Cihan ise Alya'yı Demir'den uzak tutmak için savaş verir. Her koldan Cihan'a saldıran Demir, Emel'e de güç birliğine gidip Alabora topraklarına yeni bir plan devreye sokar.